Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin gündemi. Bakalım şu an nelerle ilgileniyor, sizinle ilgili düşünceleri neler, sizi gündeme almış mı, ne kadar sıklıkla sizi düşünüyor, buna bakacağız. Gördüğünüz üzere her zamanki gibi iki tane destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben birinci destemizle başlamak istiyorum. Evet,
Evet, birinci deste sahipleri, size bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde şu an neler var? Nelerle uğraşıyor? Neler ilgi alanı içerisinde? Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündemine baktığım zaman aslında değnek yedilisiyle bir açılış yapıyoruz. Değnek yedilisi aslında burada kişinin mücadele ettiği, engellerle boğuştuğu bir süreçten geçtiğini söylemek çok mümkün. Yani karşı taraf şu aralar çok huzurlu ve metanetli olduğunu söyleyemem. Çünkü kendi hayatında diyeyim, kendi bulunduğu hayatında belli noktalarda sıkıntılar oluşmuş. Yani bu zamana kadar görmezden gelen düşmanları olmuş olabilir. Yani onu gizli gizli takip eden, onun başarısını kıskanan insanlarla şu an yüz göz olmak zorunda kalmış olabilir. Hemen başlayalım. Şimdi değnek yedilisiyle bir açılış yapıyoruz. Değnek yedilisi engellerden bahsediyor. Karşı tarafın, aklınızdaki kişinin şu an düşmanları olabilir, çevresi olabilir, dost görünüp düşman olan insanlarla münakaşaya girdiğini, birazcık engel oluşturan bir durumla yüz göz olmak zorunda kaldığını söylemem çok mümkün. Karşı taraf kendi iş hayatında olabilir. Annesinin, babasının bulunduğu hayat çerçevesindeki sorumluluklarıyla ilgilenmek zorunda kalıyor olabilir. Ama kişinin genellikle küçük gördüğü ama şu aralar gözünde çok büyüttüğü engellerle baş başa kaldığını ve ona şu an kimsenin yardım etmediğini, kendi başına mücadele etmesi gerektiğini inandığı bir süreç. Gündeminde böyle bir konu var. Bu şöyle bir konu da olabilir. Bundan da bahsedeyim. Belki hayatında birçok noktada başarı odaklı olan bir insan olabilir. Yani maddi gelire çok önem veren biri ise, yani parayı seven biri ise diyeyim kısaca, parasal anlamda da şu an rakipleri çok olduğu için istediği konuma bir türlü gelemiyor olabilir.
Yanında bir araba kartı var. Bu Yengeç Burcu'nun kartı. Belki size bir şey ifade ediyor olabilir. Karşı taraf Yengeç Burcu oluyor olabilir. Siz Yengeç Burcu oluyor olabilirsiniz. Ama araba kartının temsil ettiği şey önemli bir başarı. Öz disiplin gücü, irade gücü, zor da olsa bir karar alıp yol almaktan bahseden bir kart. Karşı taraf bu zamana kadar bulunduğu ortamda sabit kaldığı, ilerleyemediği, bir türlü öngöremediği, yani sürekli aynı noktada gördüğünüz kişi artık farklı bir noktaya taşınıyor arkadaşlar. Bunu sizin için söyledim. Çünkü karşı taraf artık bir iradeye gelmek istiyor. Yani bir metanetli olmak istiyor. Bir o basiretsizlik halinden kurtulup bir karar alma aşamasına gelmek istediğini söyleyebilirim. Araba kartı gerçekten de bir başarıdan bahsedebilir bu arada. Yani hayatında da belli bir dönüm noktası yaşayacağı bir süreçten de şu an geçiyor olabilir. Evet, engelleri var ama engelin sonunda zafer kazanacak inancı da yüksek birisi. Bunu da söylemem çok mümkün. Ve yanında bir dünya kartı var. Kişi hayatında bir tamamlanma istiyor. Uzun zamandır beklediği bir şey olabilir bu kişinin. Yani şu olsun bu şekilde giderim ya da şu şuna bağlı, bu olursa kesinlikle ona giderim gibi. Hani böyle bir şey kendini bağlaç olarak ortaya koymuş olabilir. Ama şu an dünya kartı zaten yeni başlangıçlara, tamamlanmalara, yeni bütünleşmelerden bahseden bir kart. Belki karşı tarafın bu zamana kadar istediği ve dilediği şeyler için eline bir fırsat geçebilir. Gündeminde zaten belki duygusal anlamda da bir tamamlanma istiyordu ve bunu bir türlü elde edemiyor olabilir. Bunu elde edeceği bir süreçte gelecek. Burada iki tane büyük arkana çıktı gündeminde. Demek ki büyük olaylarla ve derin olaylarla ilgilendiğini söylemem de çok mümkün. Peki sizinle ilgili gündeminde ne var? Yıkılan kule. Şimdi burası önemli. Aranızda ciddi anlamda çok fazla sorun olmuş olabilir. Yani bu sorun ne demek? Hayal kırıklığı, engel, karşı tarafın size duygularını açmaması, kendini göstermemesi, hiç aktif olarak sizin ilişkinizde baş göstermemiş olabilir. Yani sizi hayal kırıklığına uğratacak ve ilişkiyi temelden sarsacak bir güven problemiyle de karşılaşmış olabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü karşı taraf zaten hayatını bir şeyin bocalaması içerisinde, bir de aklına siz geldiğinizde gündeminizde ya biz bu kişiyle bittik zaten, daha olur mu ki? Hani temelden bir sarsıldık, bir tuğla çekildi, hepsi döküldü misali düşünceleri var bu kişinin. Bunu söylemem çok mümkün. Yan tarafında da yani kartın yanında değnek altılısı var. Değnek altılısı kişinin zafer algısını da gösteriyor aslında. Aslında yukarıdaki kartla benzer durumda çıktı. Yani kişi sizinle ilgili de bir başarı kaydetmek istiyor olabilir. Hayatında her noktada başarı isteyen birisi de olabilir. Ya ben artık mutsuz olmak istemiyorum.
Gerçekten zaferin tadını damağımda yaşamak istiyorum dercesine biraz huzura da ihtiyacı var anladığım kadarıyla ki huzuru da aslında sizinle belki hayal kırıklığı yaşayabileceğine dair hala inancı olabilir. Yani gelirse belki sizden aynı tepkileri göremeyebilir. Yani çok olumlu tepkilerle karşılaşmayabilir. Siz onu affetmeyecek olabilirsiniz. Karşı taraf zaten ben geldiğimde öyle bir geleyim ki hem onu memnun edeyim hem kendimi gibi düşünüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Ve yanında zaten kupa yedilisi var. Burası da önemli aslında. Kişi gündeminde sizi gerçekten hayal kırıklığına uğratmak istemiyor. Yani beklentilerinizi karşılayamayacak, size bir vaat sunup yapamadan geri gitmek istemiyor ve kendi de böyle bir durumla kalmak istemiyor. Yani siz ona belki ya biz çok güzel bir ilişki yaşarız vaadi veriyorsanız bunu yapamazsanız karşı taraf üzülmek istemiyor. Derin bir şeyler yaşamaktan da kaçıyor olabilir. Gündeminde bu şekilde yer alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de burayı toplayarak şöyle enerjisel boyutta bakalım. Kişinin gündeminde neler var? Siz nasıl gündeminde yer alıyorsunuz? Bu normal genel anlamdaydı. Bir de derine inerek enerjisel bağlamda bakalım arkadaşlar. Tekrar bir başarı kartı. Kişi gerçekten gündeminde bir şeyleri başarıp tadını çıkarmak istiyor anladığım kadarıyla. Bunu isteği içerisinde. Evet. Arkadaşlar şimdi politika kartı çıkınca malum biliyorsunuz bunu zaten bilmeyen yoktur. Kişi size stratejik yaklaşmış olabilir, duygularını belli etmemiş olabilir. Size karşı gizemli durmaya çalışmış olabilir. Yani sanki bu kişi hayatında çok mutluymuş, yani kimseye ihtiyacı yokmuş gibi size göstermiş olabilir. Çünkü burada bir tembellik kartı var. Kişi aslında huzurlu değil. Sadece bulunduğu ortamdan çıkmayı risk olarak görüyor. Yani bulunduğum ortamdan çıkarsam meşakkatli bir yola gireceğim. Buna girmeye ne gerek var gibisinden. Hani biraz da tembelliği bu yönden olabilir. Hareket etmekten korkmak, asılan adam modunda kalma, duraksamada kendini bilerek ve isteyerek bırakıyor olabilir. Bunu da söylemem çok mümkün. Ve yanında zaten üzüntü kartıyla beraber geliyor. Kişi gerçekten yalnız da kalmış olabilir arkadaşlar. Belki sizi ilk başta kabul etmemiş olabilir. Yani gündeminde sürekli hüzün, bir şeyleri başarma algısı, yani kendini özdeğer olarak yükseltmek istediğini söyleyeceğim ben. Çünkü ben bunu hissediyorum. Kişi de kendini iyileştirecek bir güce değil de kendini ruhsal anlamda kendi iyileştirmek istiyor. Kimseye bağlı kılmadan, kimseye bağlı olmadan kendi hayatında bir başarı, bir zafer anılmasını istediğini söylemem çok mümkün. Biraz da saygı görmek istiyor olabilir karşı taraf. Ve yeni doğum kartıyla beraber geldi. Belki aranızdaki o yıkılan şeyler, bakın yıkılan kule de vardı az önce.
Belki yeniden doğumla beraber hani belki kişi kendini iyileştirirse o zaman ancak size belki bir adım atar, belki beklentilerinizi bir noktada karşılar gibi geliyor olabilir karşı tarafa. Evet, gündemi bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hemen ikinci desteğe gelelim. Evet, ikinci deste sahipleri, bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde siz nasıl yer alıyorsunuz? Nelerle ilgileniyor? Evet arkadaşlar. Şimdi bu kişinin kendi gündeminde sizden ayrı olarak Aşıklar kartı ve Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi çıktı. Şimdi burada ruh eşliliği bağlantısı var ve Yengeç, Balık, Akrep, su gruplu temsilcilerimiz çok yoğun olarak geldi. Aklınızdaki kişi gündeminde ruh eşiyle karşılaşmış olduğunu düşünüyor olabilir. Gerçekten duygusal anlamda onu tamamlayacak, onu mutlu edecek, belki ona bütün imkanları sunabilecek kişiyle karşılaşmış olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Ama kişi büyük bir ihtimalle uzaktan izlediği, kendine yakın hissettiği ama bir türlü adım atamadığı, bulunduğu ortamda belki başka bir partneri olduğu için size yaklaşamıyor olabilir. Eğer böyle üçlü bir durum varsa, yani partnerinizin hayatında başka biri varsa ve siz onun sizi sevip sevmediğinden çok emin değilseniz, aklınızdaki kişi duygusal anlamda çok derinleşmiş ve sizi izliyor da olabilir. Yani sizi gözlemleyerek duygusal anlamda belki o aranızdaki boşluğu kapatmaya çalışıyor olabilir. Aklınızdaki kişi bir seçim yapma arifesine de gelmiş. Yani belki iki tercih arasında kaldı. Hayatındaki kişi ve siz. Onun anlamında, onun gözünde bir seçim yapılması gereken taraf var ve o tarafı seçmek istediğini söyleyebilirim. Şimdi o taraf siz misiniz diye soracaksınız büyük ihtimalle ama alt destedeki sizin oluyor. Üst deste sadece kendi gündemi. Şimdi bir kere kendi gündeminde ruh eşliliği bağlantısı var. Büyük bir ihtimalle kendini tamamlayacak, evleneceği, kendini güvende hissedebileceği bir insanla birlikte olmak istediğini söylemem çok mümkün. Ve size baktığımda sizinle ilgili gündeminde de şöyle bir durum var. Değnek kralı pozisyonunda geliyor. Size karşı tutkuları ve arzuları çok yoğun. Yani sizi gözlemliyor, planlıyor, programlıyor. İşte ben şöyle gidersem mutlaka bu tepkiyi alırım. Değnek kralı biraz bencil bir karakterde olabilir karşı taraf. Yani işte bak ben bunu istiyorum ama onu nasıl anlatacağım ben bu durumu şimdi kabul etmez ki gibisinden kurnazca fikirlerini ortaya sunup sizi caydırmaya çalışabilir. Dikkat edin.
Çünkü değnek kralı hem çok zeki hem de karizmatik birinden bahseder. Bu noktada sizin ilginizi çok çabuk üzerine alıyor olabilir karşı taraf. Bunu söyleyebilirim. Yanında da bir tılsım beşlisi var. Şimdi burası çok önemli. İki senaryo oluşuyor. Burada iki yol ayrımı var. Bunu anlatacağım. Birinci senaryo için aklınızdaki kişiyi belli sebeplerden ötürü, hayatındaki kişilerden dolayı, hayatında biri olduğu için ve sizi sevemeyeceğini düşündüğünüz için veya sizinle bir yola çıkmayacağını düşündüğünüz için bırakıp gitmiş olabilirsiniz. Çok gurur yapmış olabilirsiniz. Ve bu noktada karşı taraf ya bıraktı gitti zaten, hani daha da geri gelmez ki, hani çok aradan mesafe girdi gibi düşünüyor olabilir. İkinci senaryoda şunu anlatacağım. Kişinin hayatında hiçbir şey yok ama siz istediğiniz tepkileri alamadığınız ve bu kişiye çok güvenemediğiniz için geçmişteki olaylardan, yani kendi geçmişinizdeki olaylardan yaralı olduğunuz için bu kişiye rest çekmiş olabilirsiniz. Ben gidiyorum, ben yapamayacağım, seninle daha fazla uğraşamayacağım gibisinden bu kişiyle bir restleşmeniz, zıtlaşmanız, kesişmediğiniz bir nokta oluşmuş olabilir arkadaşlar. Yanında da kılıç üçlüsü var. Şimdi partnerinizin hayatında birisi olma ihtimali çok yüksek. Eğer diyorsanız ki partnerinizin hayatında biri yok, yani öyle bir durum söz konusu değil. Sizin hayatınızdan birisinin olduğundan şüphe ediyor olabilir. Ya bu kesin hayatına birisini aldı gibisinden. O yüzden bırakıp gitti de daha da geri dönmüyor gibisinden. Hani araya çok böyle uzun süredir mesafe girmiş olabilir. Belki siz bu kişiye hep adım atıyordunuz. Şimdi adım atmayınca da aklınızdaki kişi acaba hayatına biri mi girdi gibi merak ettiği durumlar teşvik etmiş olabilir kişiyi. Bunu da söylemek çok mümkün. Bu genel olarak da bir de özelden bakalım arkadaşlar enerjisel bağlamda. Gündeminde ruh eşliliği bağlantısı, karar almak gibi konular var. Bir de enerjisel anlamda bakalım size karşı gündeminde neler var. Şimdi arkadaşlar evet burada tekrar üçlü bir durum söz konusu olabilir diyeceğim. Çünkü karşılaştırma kartı çıktı. Karşı taraf hayatındaki kişiyle sizi bir noktada karşılaştırmış olabilir geçmişte. Ya işte bak bunda bu var. İşte mantıkla düşündüğüm zaman onu seçmeliyim. Duygusal anlamda düşündüğümde onu seçmeliyim gibi. Hani böyle biraz karşılaştırmacı, olasılıkları iyi değerlendiren bir karakterle karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Karşı tarafın gündeminde zaten size karşı tutkusu ve arzusu çok yoğun. Bunu söyleyeyim. Hala sizi çok beğeniyor. İlgi odağısınız onun gözünde ama Karşı taraf sizin hayatınızda belli noktalarda çok eğlendiğinizi, güldüğünüzü, arkadaş ortamınızda belli noktalarda kendinizi iyileştirdiğinizi, eskisi kadar giderkenki gibi üzüldüğünüzü düşünmüyor. Yani artık o derenin altından çok sular aktı gibisinden hani bir durum vardır ya. Bu durumla karşı karşıya gelmiş olabilir. Kendi içine döndüğü zaman, sizinle ilgili bir şüphesi oluştuğu zaman, yani beni bekliyor mudur? Tam olarak bunun cevabını veremiyor arkadaşlar. Gerçekten veremiyor. Çünkü bir farkındalığa gelme konusunda aslında kendini zorlamış. Yani yanlış yaptığını bile bile karşılaştırmış sizi başkasıyla. Aslında bu yapılmaması gereken bir durummuş. Sizin diğer insanlardan farklı olduğunuzu düşünmüş olabilir. Renkli bir hayatınız, renkli bir kişiliğiniz, canlı, neşeli, böyle samimi bir karakteriniz olabilir. Bunu bile bile sizi üzeceğinizi göze alarak belki de başka tarafı seçmiş olabilir. Gündeminde zaten ilgi odağı hala sizin üzerinizde. Gözleri hala sizi takip ediyor ama bir noktada da hani pişmanlık bir yere yaramıyor gibisinden düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemem çok mümkün. Evet, ikinci deste sahipleri, sizin için de video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.